Bu varlıkta Allah'a ibadet etmeyen hiçbir canlı yoktur. Ya takyit yollu, yani kayıtlı olarak ibadet eder ki bu zuhur yerine veya yaratılmış bir şeyedir. Yani halk edilmiş bir şeyedir. Ya da ıtlak yolludur, yani mutlak yolludur. Itlak, mutlak yollu ibadet eden muvahhiddir. Yani <clears throat> gerçek manada hakikati itibariyle ibadet eden muvahhid, yani tevhid ehlidir. Yani tevhid ehlidir. Takyit yollu ibadet ise şirk ehlidir, müşriktir. Hasılı anlatılanların ve anlatılamayanların tümü hakikat üzere Allah'a ibadet etmektedir. Şunun için ki hakkın varlığı ondadır. Yani ibadet edilen ne varsa hakkın varlığı mutlaka bir yönden onda mevcuttur. İşte ibadet edilen o şeyde bir yönden hakkın varlığı olması dolayısıyla onlar da hakka o yönden ibadet etmektedirler. Ancak diğer yönleri kabul etmediklerinden zahiren bu şirk hükmündedir. Zira Hak Teala zatı cihetinden şunu iktiza eder ki, yani şunu gerektirir ki, hangi şeyde zuhur ederse o şeye ibadet oluna. Yani olunur. Hak Teala zatı cihetinden şunu gerektirir ki, hangi şeyde zuhur ederse o şeye ibadet oluna. Yani <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın zuhur etmediği şey olmadığına göre feyneva tüvellu fesemme veçullah, yani nereye dönersen dön Hakk'ın bir veçi oradadır hükmüyle nereye dönülürse, nereye ibadet edilirse o yönden Hakk'a ibadet edilmiş olur. Ancak Hakk'ı orayla sınırlamak suretiyle de bu şirk olmuş olur. Yani şirk de bir ibadettir ama talep edilen bir ibadet değil, fıtri bir ibadet hükmündedir. Halbuki o kainatın bütün zerrelerinde zuhura gelmiştir. İbadet edenlerin yönlü olarak ibadet ettikleri yerlerde sadece değildir. Bundandır ki insanların bazısı tabiata bağlı şeylere vücudun aslıdır diye ibadet etti.
Tabiata bağlı şeylere vücudun aslıdır diye ibadet etti. Onlardan yıldızlara ibadet edenleri de var, madene ibadet edenleri de var, ateşe ibadet edenleri de var. Hasılı varlıkta hiçbir şey yoktur ki bu alemde bir şeye ibadet etmiş olmasın. Aslında hiçbir şey yoktur ki ona ibadet edilmiş olmasın. Yine hiçbir şey yoktur ki ona ibadet etmiş olmasın. Yani bir yönde ibadet eden, bir yönde ibadet edilen var. Bu iki yönde diğer yönleriyle <clears throat> diğerine ibadet etmekte. Yani bir bakıma ibadet edilen de bir başka şeye ibadet etmekte. İbadet edene de diğer bir yönüyle ibadet edilmekte. Yani bir varlık bir yönde bir bakıma bir yere ibadete yönelmişse, ibadet ediyorsa o ibadet ettiği yerde bir başka yere kendinden bir üst mertebede olanı veya öyle düşündüğü yere yönelmekte, orayı ibadet etmekte. Yani bütün alemdeki varlıklar bir yönden abid hükmünde, yani ibadet edici hükmünde, bir yerde mabut ibadet edilmiş hükmünde. Ki işte ilah ve meluh Cenab-ı Hakk'ın da zati zuhuru da zaten bunu gerektirmekte. Buna <clears throat> şöyle bir misal verelim. Kabe-i Muazzama'ya gidildiği zaman orada secde anında Kabe-i Muazzama'yı yukarıya çıkartalım. Zaman zaman misal olur ya. Yuvarlak, ortada yuvarlak bir halka ve o halka birbirine secde etmiş hükmüyle gözükmekte. İşte bu secdenin hakikati şudur ki tam karşısına düşen kişiler, yani o yuvarlak halkada tam karşılaşan kimseler, o karşısına düşen kimsenin varlığındaki uluhiyetine secde etmekte. Ne ile? Abdiyetiyle, yani beşeriyetiyle karşısındakinin uluhiyetine secde etmekte. Aynı şekilde karşıdaki de onun beşeriyetiyle kendisine ibadet edenin uluhiyetine ibadet etmekte, secde etmekte. Bu şekilde olunca da her varlık orada hem ibadet eden hem ibadet edilen hükmü ortaya çıkmakta, mütekabil, karşılıklı olarak. Eğer bunun dışında bir hadise zaten olmuş olsa haksızlık olur. İbadet ve ibadet edilme tek taraflı kalır. Tek taraflı kalınca da bu kemalat olmaz.
Yani bir yerde Hakk'ın hem zati zuhuru var hem de efali fiili zuhuru vardır. Fiili zuhur zati zuhuruna yönelmekte ve ona ibadet etmektedir. Hasılı varlıkta hiçbir şey yoktur ki bu alemde bir şeye ibadet etmiş olmasın cümlesinin ne kadar doğru olduğunu görmüş oluyoruz. Ancak <clears throat> Muhammedi olanlar müstesna, bunlar mutlak yoldan Allah'a ibadet ederler. Bu ibadetlerini mahlukat parçalarından hiçbiri ile takyit etmemişlerdir. Yani mahlukatın herhangi bir biriminden, parçasından kayıt altına almamışlardır. Yani şuraya ibadet edilir, buraya ibadet edilmez gibilerdi. Bütün varlık o olması yönü ile ona ibadet etmişlerdir. Neden? Bütün yönlerden bu hakikati idrak ettiğinden bütün yönlerin ibadetiyle birlikte Hakk'a ibadet etmişlerdir. Hiçbir yönü ihmal etmeden. Ancak bütün bunları tevhid hakikatiyle toplayarak zat mertebesi itibariyle idrak ve ibadet ettiklerinden o zaman da bu teferruata gerek kalmamıştır. Neden? Çünkü bunların hepsini kendi bünyelerinde toplamışlardır. Buraya kadar sayılanların kimisi efal mertebesi itibariyle, kimisi esma mertebesiyle, kimisi zuhur mertebesi itibariyle Hakk'a ibadet etmekte olduklarından, ancak tevhid ehli, gerçek Muhammedi olanlar ise hakikat Muhammedi yoluyla bütün alemi kendi bünyelerinde toplamış olduklarından, külli bir ibadet hükmüyle hayatlarını sürdürdüklerinden ve bunlar zat ehli olduklarından sadece zata yönelip oranın ibadetini kendi bünyelerinde yapmış olmaktalar ki işte kemalat da budur. Bütün varlık olması yönü ile ona ibadet etmişlerdir.